Kadın araba camında rujunu sürüyordu. Fakat içeride bir adamın oturduğunu ve onu izlediğini fark etmedi. Adam tam seslenmek üzereyken kadın arkasını dönüp uzaklaştı. Bir süre sonra adam mağazaya vardığında kadını eski sevgilisiyle tartışırken gördü. Meğer eski sevgilisi ondan kendi düğününe katılmasını istiyormuş. İnsanların bakışları arasında kadın büyük bir utanç duydu. O sırada adam ceketini çıkarıp onu örterek yanında durdu. Bu sıcak tavrı kadını bir anda etkiledi. Kadın düğün günü kötü görünmemek için adamdan sevgilisi rolünü yapmasını istedi ama adam bunu reddetti. Ancak düğün günü geldiğinde o yine de ortaya çıktı. İçeri girmeden önce kadın rolünü iyi oynaması için ona uyarıda bulundu. Eski sevgilisi onları görür görmez alaycı sözler söyledi. Tam o anda adam sahneye çıkıp sevgisini göstermeye başladı. Bu da eski sevgilinin rengini değiştirip öfkeye boğdu. Çıkışa doğru ilerlerken fotoğrafçı onları damat ve gelinle birlikte fotoğraf çekimine davet etti. Kadın reddetmek üzereydi ki adam onu kolundan tutup yanına çekti. Bu hareket karşısında gelin sinirle kocasının elini bıraktı. O an ikisi de farkında değildi ama aslında kader onları çoktan bambaşka bir hikayeye sürüklemişti.